Ben sana Punky'yi suçladığın için doğru diyorum.
Gel bir kan testi yapacağım, gel. Uzat kolunu bir.
Yani bunu Kemal, Jurox anlamayacak adamlar değilsiniz yani.
Anlamayacak adamlar.
Egri senin anan mı baban mı? Niye beni asıyorsun?
Abim kardeşim benim o.
Kardeşim benim be.
Ha.
Bugün aramızdan Şükrü ayrıldı.
Ya yeter.
Sözünü
Yapacağınız işi
Birincisi Ali'ye karşı yapmadım, Kemal'le başladım, bu bir. İkincisi Ali'nin üstüne giden Şükrü abiydi. Bu iki. Üçüncüsü bu adam üstüne giden adamı neden korusun?
Koydu 3-0, hadi ağla. Atın Çağrı'yı.
Çağrı, Jurox dışında kimi vampir olarak görüyorsun?
Jurox'u vampir olarak gördüğüm için değil ama Jurox'un konuşmalarından ben...
Çevir gazı yanmasın!
Kemal'i görüyorum kanka.
Çevir gazı yanmasın, beni diyeceğim tabii. Şu an doktor claim'i oyun bitirir.
Ali doktor musun?
Hala benim doktor oldum mu düşünüyorsun? Orada mı?
O dedim Oğuzhan diyeceğimi anlayıp hemen bana oradan su verip dikkatleri dağıtmaya çalıştı. Bak bu bir. Bu kadar, ikinci yok. Bir şey söyleyeceğim, tepkinden anlayacağım şimdi. Vampir. Tamam vampir.
Penki Bey ne yapsaydı vampir olmadığını düşünecektiniz, niye vampir dediniz?
Ses çıkartsaydı gene vampir olduğunu düşünecektim. Ben her türlü onun vampir olduğunu düşünecektim. Gözlerimde çünkü vampir yazıyor.
Uğur gözlerimin içine bak kanka.
Neden asılmamak için
Punky'den başlanacak. Doktor claim'i gelmedi. Ölü mü yaşıyor mu?
Şu an doktor varsa da burada oyunu kaybettiriyor.
Doktor bendim.
Sen ne gerizekalı bir adamsın ya.
Yok ben kendimi savunmak zorunda mıyım?
Şarkının adı zorunda mıyım?
O zaman Uğur'la Jurox baba. Birbirlerini claimliyorlar falan filan. İkisi de vampir.
Lan ne
Yok.
Beni duyan başka bir köylü yok mu ya?
baba Uğur şu anda.
Oy verme, tekrar oylama yapılacak. Jurox da vampir değilse göt.
Benim kanalımda de kimse kimseye onu söyle.
Sakin olalım köylüler. Oturalım abi, oturalım. Kegri, Punky'ye oy verirsen asılacak, vermezsen asılmayacak.
Evet.
Veriyorsun.
Evet.
O zaman Punky'yi astınız arkadaşlar.
Asıldım.
Punky son
Kurumuş boğazım.
Ya
Boğazım. Bekliyorlar yol ağzımda onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret.
Oğlum çok iyiydi.
Gitti.
Bütün köy uyuyalım.
Bana sen doktor değilsin diyene kadar.
Sen bana doktor...
Köylü olduğuna inanıyorsun. Yani ben, Kemal veya Çağrı üçümüzden ikisi vampir mi?
Hayır abi.
Kime vampir diyorsun o zaman? Kim kaldı?
Abi birincisi.
Ya bu nasıl köylü amına?
Çağrı'ya da Jurox'u asalım, oyunu kazanalım ya.
Kemal köylüde de böyle mal gibi oynuyor.
Ya oyunu çözmüşüm ya. Çağrı ile Jurox'u asalım, oyunu kazanalım diyorum. Ferit nasıl bana inanmadı ya? Bak yine hatırladım amına koyayım. Yine bak hatırladım.
Senin net bir şekilde yönettiğini, senin net bir şekilde yönettiğini düşünüyorum. Ki doğru da yönetiyorsun. Ondan dolayı
Abi ben bir şey yönetmiyorum. Bak ben bir şey yönetmiyorum.
Bak bir şey çözüyorum ya. Ferit beni köylü olarak düşünüyor musun? Bak.
Yani arada şu an net köylü demiyorum yani.
Ali sen beni köylü
Sen de aradasın.
Bitir ama Şükrü bayılacak artık. Hadi.
Ben Kemal diyorum ya.
Şüphelendim.
Bak.
Ben de Kemal'den çok şüpheleniyorum. Çünkü ilk etapta Funky ile Kemal kafa kafaya verdi.
Kegri diyenler el kaldırsın.
Ben zaten vampir diyorum adama.
Kemal. Hayalet benim biliyorum. Kegri. Ferit diyenler elini kaldırsın.
Jurox diyor ki baba beni ilk asmayın. Ben de diyorum ki o zaman Çağrı'yı asalım, Jurox'u asalım. Sen pat diye üçüncü oyu çıkarıyorsun. O zaman Ferit de benim güvenimi almaya çalışıyorsun ki aldın adamın güvenini, beni astırıyorsun şimdi.
Kemal saçmaladın. Bir vampir bir vampirin öldürülme oyuna evet demez abi.
Der abi güven almak için işte.
Bence demez.
Der abi bunu nasıl sen... Ya Ferit Bey! Ferit Bey! Bak ben yine bak şey yaptım, bak delilendim şimdi ha. Oğlum burada nasıl anlayamıyorum? Oğlum o kadar inanmamış ki bana. Ferit o kadar inanmamış ki bana burada. Arayıp söyleyeceğim şimdi. <laughs> Bana onu içip içip amına koyayım kolonyadan bir yudum alacağım, arayacağım şimdi. Bana o gün niye inanmadın diye. Vallahi diyorum bana diyeceğim o gün niye inanmadın bana. O gün inanacaktım be diyeceğim.
Abi
Funky'den herkes iki tur şüphelendi. Ben oy versem zaten bu adam ilk gece asılıyordu zaten. Ben vampir olsam sen ölmüştün şimdiye.
Tamam, Benim güvenim.
Ben
Ölmezdim. Ferit çünkü benim yanımda.
Abi.
Kemal diyenler elini kaldırsın. Çok pardon.
Kemal net. Net Kemal ya.
İki Kemal var.
%100 Kemal yani öyle söyleyeyim.
Kemal
Abi bak.
vampir misin değil misin?
Ya değilim değilim.
Rahat ol. Bu ip ne yapar?
Ferit veya Ferit veya olduğunu
Kemal akılsız Kemal.
Alır alır alır.
Kemal nasıl Kemal olabilir ya?
Kemal asıl.
Kanka.
Oy verdin mi Ferit? Kemal mi?
Evet Kemal.
Kemal son sözünü söyle. Kemal.
Ya son sözüm bak bir şey diyeceğim.
Bitti.
Kemal asıldı, son sözünü söyle.
Bitti.
Bitti. Oyun bitti mi? Oyun bitti
Bitti.
Oyun bitti mi devam mı?
Bitti oyun.
Let's go.
Yes be yes.
Nasıl bitti oyun?
Ferit seviniyor köylüler kazandı diye.
Oyun bitti. Vampirlerin ikisi de oyunda arkadaşlar.
Everybody get
Biri bu.
Ya Allah belanı vermesin!
Sabahtan beri.
Çağrı ama sana helal olsun. Sen var ya büyük yalancısın. 10 numara. 10 numara yalancısın. <laughs> Oğlum çok güzel olmuş lan edit. Ulan götler bunu benim kanala atsaydık ya. Nereden koyuyor paylaştık bunu? Buna 500 lira çalışırdı bu videoya. <laughs> Buyurun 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 buyurun. Buyurun efendim buyurun. Like'lar şelale efendim. Like'lar şelale. Bu katıl ne oluyor katıl ya? Deli mi ne demişti, inanmamıştım bak. Bu YouTube paralı olmadan önce <laughs> abone olun demişti. Abdü burada ama vallahi inanmamıştım o zaman. Özür dilerim kanks. Vallahi.
Bende öyle bir şey yok.
Bunu kendimiz açabiliyoruz bunu. Bright alınca ne oluyor 50 liraya? Bu 50 lira Bright alırım ama bana da bir edit yap benim kanala da. Haftada bir. <laughs> Ben buna 50 lira alayım light edit. Haftada birden anlaşalım benim kanala. Ayda 4 edit. Olur mu? <laughs> Oğlum iyi para ha bu devirde bak. <laughs> Of of. Arkadaşlar.
Kemal sana 10 numara bir tasarım attım. Ona bir bakabilecek misin?
Ya Cyber bir adamı sal artık amına koyayım.
Bakacağım. İki gündür bana iki tane müzik söylüyordunuz. Ceg'le Ezel'in. Onlara da bakalım sonra. PS'e geçelim.
Oğlum Ceg'in şarkısı çok güzel olmuş lan.
Okey bakalım şimdi. Ne zamandır şey yapmıyorduk. 2-3 gündür izleyemiyorduk. Bakalım hemen. Cyber'cım linkine bakayım ondan önce. Baba güzel tasarımlar yapın yaptırayım ya. Sizin belanızı sikeyim. Baba vallahi açmayacağım bu tasarımları ya.
Ben yapmadım, başkası yapmış. Tasarım odasından bakıyorum.
Ya istediğim şeye sikeyim ya. Nereden istedim amına koyayım tasarım masarım ya.
Çok güzel.
Demesin moruk.
Ya o kadar yanlış anlaşılmış ki adam kendine müzisyen logosu yapmış yeni amına koyayım. Yani isteğim harici her şeyi yaptınız, helal olsun size de vallahi diyorum ya. Bu kadar da anlaşamazdık yani. Hani anlaşamayın dese dışarıdan biri bu kadar anlaşamamazdık yani. Bırakman doğru mu? 2 klip var. Tamam. Ben bir şey yaptım da istemiyorsan atmayayım. Ha Hasan. Hasan Allen. Atsana oğlum lan. Hasan Allen hadi bir at bir bakayım lan. Şş. Lan bir yolla Hasan, kesin güzel yapmıştır lan. At at.
O ne Enes? Ya sikeceğim belanı Enes ha.
<laughs> Of.
Hasan hadi lan. Bunu oğlum benim YouTube'a niye girdik amına koyayım? He o siktim elemez paylaşmış onu. Hasan hadi lan bak oturduk 20 bin kişi seni bekliyoruz amına koyayım ha.
24.249.
Bak verdi böyle heyecanı verdi. Şey yapmıyor işte göster. Bu çocuk da